Evet Batuhan Bey, düşünceleriniz?
Ses yok.
Amerika'daki ilk araba kiralama macerası. Evet, bir günlük, iki günlük pardon, yeni arabamız. Subaru. Bunlar da bizimkiler. Neredeyiz?
Bugün Thornton'a geldik. Denver Premium
Outlet. Oh, ne kadar kalmış? Daha 10 kilometre var. Evet hocam, nereye geldik?
Hocam, Denver Premium Outlet'e geldik.
Bay Horos eşliğinde.
Aynen öyle, 20 dakikalık bir yolculuk yaptık. Gayet güzeldi. Anahtarımızı alalım. Hocam.
Hocam
dışarıdan klima açma.
Bu şekilde. Evet, şimdi ne yapacağız?
In-N-Out.
In and out. Gir ve çık.
Vallahi
Evet, şimdi In-N-Out ve Bay Horoz. Bay Horoz yeni videosuna çekecek.
Geri dönüyoruz.
Geri dönüyoruz. Ve Bilgin hocam. Şimdi In-N-Out'a doğru yoldayız. Evet arkadaşlar, şimdi In-N-Out'a geldik. Bir yemek yiyeceğiz, oradan Premium Outlet'e geçeceğiz. Bilgin hocam da geldi. Batuhan nerede?
Batuhan içecek alıyor.
Batuhan içecek alıyormuş.
In-N-Out'a geldik.
Evet, In-N-Out.
Ne aldın sen menü olarak?
Double double öyle bir şey.
Double double menü aldın sadece.
Evet, dünyanın en gereksiz yeri. Çok overrated. Bence.
Ya.
Evet.
Bilmiyorum.
Ben et burger sevmiyorum ya.
Ondan da olabilir. Bilmiyorum. Bence güzel. O zaman senin Raising Cane's denemen lazım.
Şaka, chicken finger.
Ama Chick-fil-A daha iyi.
Chick-fil-A'ye de gideriz.
Chick-fil-A'ye bugün gider miyiz bilmiyorum da Chick-fil-A lazım.
Batuhan hocam geldi. O zaman dönüşte Chick-fil-A. Gece uzun.
Gideriz. Araba bizde nasıl olsa.
Gideriz.
Gece uzun.
Hocam arabamız var artık.
Akşam ne yapıyoruz?
Akşam hocam, Trucks'tayız.
Hocam,
Rick's Cabaret.
Trucks'tayız hocam akşam.
Rick's Cabaret. <laughs> Striptease kulübü.
Hocam, Larimer piyasa.
Ama bu çocuk 18 yaşında.
Girmeyeceğiz ki, arabayla piyasa.
Oh yes. Yoksa Label C5 mi?
Hocam orada
Yoksa Dale Don Dale.
Son ses, Dale
Trucks'ta mıyız bu akşam?
Evet, şimdi yemek gelsin, çekerim yemeği de.
Geldik, 10 dolar kitlediler bize.
10 dolar mı?
10 dolar.
Ben çok aldım.
Ne aldınız hocam siz?
Hocam, bir double double meal. O kadar.
Ben de. Ben de. Kafi.
10.76.
Daha gün uzun.
Daha gün uzun. Daha neler yap.
Yer lazım.
Chick-fil-A'ye gideceğiz.
Evet.
Raising Cane's'e gideceğiz.
Tabii.
Oradan Five Guys.
Ondan sonra Sliceworks'e gideceğiz. Five Guys'e
Sliceworks'e hep gidiyoruz. Daha böyle bilinmedik yerlere gidelim.
Bilinmedik.
Sexy pizza.
Olur.
Evet arkadaşlar, bu bir double and double, double double. Ne kadar vermişiz? 10.73.
10.73 bedava. McDonald's 15 tutuyor zaten gittiğimizde.
Aynen öyle. Bu şekilde böyle de özel sosları var. Dünyanın en gereksiz yeri. Bence. Çok overrated.
Ben seviyorum.
Ama overrated.
Bence buranın en iyi fast foodçusu. Fiyat, performans, kalite.
Bu şekilde. Doğru. Evet.
Bir de Chick-fil-A.
Chick-fil-A.
2025.
Bak bak duruşa bak hey yavrum hey.
Aynı plakalar aç. Bak şöyle 16 Haziran 2025 bekliyor.
Arabam.
Arabamız orada bizi bekliyor.
Arabamız. Ama biz ona gitmiyoruz.
Biz ona gitmiyoruz biz.
Biz outlet'e gidiyoruz.
Outlet'e gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz?
Denver Premium Outlet.
Denver
Denver Premium Outlet'teyiz. Şu şekilde. Michael Kors'lar, onlar bunlar havada uçuşuyor.
Onlar bizi aşar hocam. Hocam Crocs var bir tane daha.
Fiyatlar bu arada uygun değil.
Pahalı yani söylenene göre
Yani bir Ross fiyatı bekliyorsanız hiç boşuna gelmeyin derim.
Ha, Crocs.
Şimdi bir Crocs'a bakalım. Bir Crocs lazım.
şey
Bir de hazır kış üstü daha da ekstra indirime girmiş olabilir.
Aa, Adidas.
millet şey Denver Premium Outlet çok iyi, çok abartı.
Sonrasında devam. Evet arkadaşlar, şimdi Adidas'tayız. Şunların üstüne %50 indirim daha var.
Kalite.
Şu modeli beğendim şöyle.
Amına koyayım, ayak numaram neydi?
64 32 dolara düşüyor. Bayağı bir model var. Şöyle göstereyim. Şu tarz böyle. Şu mesela. Aa, bunda %50 indirim yokmuş. Bu taraf, şunlarda %50 indirim yok. Ama bu tarafta şu üründe var. Şunu almayı düşünüyorum. Yürüyüşte falan kullanılır. Bunu da alacağım. Bunu çok beğendim. Aynada bir bakalım hemen.
Ben bunu bir...
Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi Adidas'tan da çıktık. Adidas'ta iki tane şey beğendim ama orada bir Nike'a uğrayacağız önce. Nike'a bir bakalım. Nike'da bir şey beğenmezsem gelip Adidas'taki ayakkabı alacağım. Büyük ihtimalle alacağım ama çünkü 20 küsür dolara düşmüş. Ve bir anda hava bir anda kapadı.
Eşofmanlar çok iyi ya.
Burası da Adidas.
Eşofman ihtiyacın varsa al, 22 dolar. Yeni sezonlar 22 dolar yani.
Eşofmanlar, ananı sikeyim, dur çok yağmur yağıyor.
Gir içeri gir.
Hemen şöyle kaçalım. Evet. Bu şekilde. Birazdan Nike'da çekeceğim. Crocs çöp çıktı bu arada arkadaşlar. Crocs'ta hiç güzel bir şey yok ve çok pahalı. Yani bir Crocs terliği 60 dolar vermek saçma bence. Şimdilik böyle. Devam. Ne oldu?
Yok. Dün yeterince koşarken video çektim.
<laughs> Devam. Evet arkadaşlar, şimdi Adidas alışverişimizi gösteriyorum. Bir adet böyle bir çanta aldım. Böyle göğüs çantası. Şurada da telefondur, ıvır zıvırdır koyma gözü var. Bayağı beğendim. Bunu 20 dolara aldım. Bir de ayakkabı aldım. Ayakkabıyı zaten göstermiştim. Onu da 30 dolara falan aldım. Toplam 52 dolar tuttu tax dahil. Bu çantayı bayağı beğendim ama. Çanta çok güzel. Üstünde de göstermeye çalışırım. Şurada da şöyle gizli bir bölmesi falan var. Beğendim böyle. Evet, şu an bayağı bir sıcak parladık. Burada Bay Horoz, burada da Bileciğin. Bilgin birazcık Adidas'tan alışveriş yaptı. Bay Horoz kanalına video çekiyor. Biz zaten alışverişimi gösterdim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Best Buy Aurora.
Ne alacağız?
Best Buy Aurora değil.
Apple Watch.
Best Buy buradayız.
Apple'ı soymaya geliyoruz.
Burada Best Buy'dayız. Aurora'da Nike'dayız.
Hayır,
Hayır oğlum, Best Buy
O da mı orada?
Best Buy'da da
Aurora'da.
Hocam yapma.
Aurora'ya gideceğiz. Yol üstü.
Cahil cahil hareketler.
Hocam yapma.
Böyle insanlar. Biz diyoruz ki arkadaşlar, Bilgin'i bagaja koyalım.
Nasıl vize alıyoruz ya?
Olur.
Ben çok okeyim.
Ben buna çok sıcak bakıyorum şu an.
Ne aldık? Yuşa Bey bir ayakkabı aldı.
Ve bir çanta şöyle.
Bir çanta aldı üstünde. Harika bir Adidas çanta. Sadece 52 dolar.
Ve bir ayakkabı.
Ayakkabı söyledim daha.
Ha evet.
Bilgin hocam eşofman altı
Şu an
Eşofman altı aldım.
aldı.
Vlogception.
Trek Adidas.
13 tane şey aldık.
13 tane Crocs'umuza
Crocs aldık.
Charm.
Charm Jiggles mı ne diyorlar?
Charm.
Aynen.
Crocs süsü.
Jiggles.
Jiggles.
Hocam arabamız ne güzel gözüküyor bakın.
Arabamız harika gözüküyor.
Şurada bir yerde.
Arabamız.
Subaru.
Canım arabamız. Şöyle. Uf, çok güzel.
Park sensörümüz var.
Bırakalım hocam.
Gaza da basmıyorum hocam.
Teknoloji böyle bir şey.
Bacak da yukarıda.
Teknoloji. Hocam nereye geldik?
Hocam Best Buy Outlet'teyiz şu an.
Şaka mı?
Şu anda ABD trafik kurallarının en zor şeyini yapacağız. Çünkü orta şeritten sola karşıya geçeceğiz.
Evet. Şu an kırmızıda bekliyoruz.
Aynen.
Gördüğünüz gibi şöyle şuradan şöyle gireceğiz. Best Buy Outlet. Bakalım neler var. Evet arkadaşlar, az önce outlet'e gittik. Çok kötü çıktı. Beyaz eşya falan vardı. Her şey parmaklık ardında.
Çok ümitli gittik ama hiçbir şey çıkmadı.
Biz de normal Best Buy'a geldik. Öyle.
Arabadan mı geldi o ses?
Arabamızı park ettik.
Arabamız.
Şimdi Best Buy.
Tahna menzili mi ileride?
Evet arkadaşlar, şimdi Best Buy'dan çıktık. Hiçbir şey bulamadık. Güzel bir şey yoktu. Bir iki monitör vardı. Ama Black Friday'i beklemeye karar verdik. Bu şekilde. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ross Dress for Less.
Dress for Less. Buradan Ross'a gidiyoruz, oradan Chick-fil-A, oradan Colorado Springs.
Oradan Springs.
Niye? Gezmeye. Ross'ta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi Ross'da alışverişimizi
Çorap.
Ben iki Columbia tişört, bir Columbia mont, bir cüzdan.
tamamladık. Şöyle telefon kılıfları bulduk. Tanesi 5 dolara alıp Amazon'da satacağız.
45-50 dolar arası bir şey bekliyorum.
Fiji harici su içemiyorum biliyorsunuz Amerika.
Yani
Aldım, pil aldım.
3 tane Columbia ürün 30 dolar.
Şöyle bir pijama aldım. Bunun haricinde ne aldım?
Tabii hocam. Vallahi Columbia.
Şuna jilet aldım.
Hocam bir de şu telefonu bir koruma alalım artık ya.
Bu şekilde yani.
Baksana hocam.
Çok da bir şey almadım ben kendime.
Ben bot aldım.
Bizimkiler doldurdu. Burası da Ross, böyle kocaman bir yer.
Çorap aldım. Terlik aldım. Eşofman aldım bir de.
Bu da Bay Ross.
Evet. 5 dolara orijinal Apple kılıf bulduk.
Böyle. Evet arkadaşlar, Ross alışverişimiz de tamamlandı. Bol para harcamalı bir gün oluyor. Arabamız, Batuhan Beyciğimizi bekliyorum. Orada bilgin gerizekalısı duruyor. Şimdi buradan Colorado Springs'e geçeceğiz. Devam. Evet, şimdi neredeyiz?
Chick-fil-A.
Ne yapıyoruz?
Drive-thru.
Drive-thru. Bilgin Hoca bayıldı.
Ne aldık? İki tane Chicken Chick-fil-A Deluxe menü.
Chick Deluxe menü and bir tane grilled chicken.
Greens aldık.
Yeah. Aa, direkt getiriyorlar. Geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi Chick-fil-A'miz geldi. Burada burger, burada sos, burada patates, burada içecek. Yolumuz uzun. Colorado Springs. Evet Batuhan Beyciğim, nereye gidiyoruz?
Springs'e gidiyoruz.
Hava nasıl?
Yağmurlu.
Bilgin Bey.
Evet, güzel bir yolculuk oluyor.
Evimizin küçüğü, çocuğu.
Şu
Gördüğünüz gibi böyle mükemmel, muazzam ötesi bir manzarayla karşı karşıyayız.
çok güzel bir road trip oluyor ya.
Aynen öyle. Devam. Bakalım.
Bu akşam ne yapıyoruz? Batuhan Bey, siz biliyorsunuz etkinliği.
Rayon İtem avlayacağız, orada olacağız.
İtem havlıyoruz.
Nice, yanacağız.
Devam.
Oh yeah.
Yeah.
Pick a color.
Evet arkadaşlar, şu an görünmüyoruz ama biz bir üniversiteye geldik Colorado Springs'e. <laughs> Bir saat yol yapıp bir şey varmış, geldik.
Bir etkinliğe geldik ama ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Buradan sonra da Batuhan'ın saçını boyayacakmışız. Evet, şimdi geldik, bunlar garip insanlar. Arkadaşlar ne yaptığımızı bilmiyoruz.
Oğlum biz niye buradayız?
Bir yere gidiyoruz.
Ama nereye?
Bir şey yapacakmışız. Fakülteden yeni arkadaşlarla.
Şunu yapıyoruz herhalde. Bazı şeyler var, onları bulacağız.
Yeah.
Arkadaşlar biz bir yere gidiyoruz. <laughs> Hiçbir fikrimiz yok ne yaptığımız hakkında.
Biz bu sabah alışverişe diye çıktık evden. Şu
Premium Outlet'e gideceğiz diye araba kiraladık. Bir saatlik bir mesafe geldik ve şu an bir şeyin önünde şey.
an 9.07.
Arkadaşlar şimdi nerede olduğumuzu gene bilmiyoruz tabii ki de. Bir yere geldik.
Hocam devam edelim.
Hocam bir şeyler oluyor. Bir yere geldik ama.
Arkadaşlar şu an iş çok başka yerlere gitti.
Abi.
Biliyorum şu an siz hiçbir şey göremiyorsunuz, simsiyah. Şöyle ışık falan bir yerde yürüyoruz kapkaranlık. Yere tutsana bir ışığı.
Oğlum
Öldük yorgunluktan, bir yerlere gidiyoruz. Bilmiyorum ne oluyor.
arabayı niye boş
Arkadaşlar bir yerin tepesine geldik. Bir şeyler oluyor. Öyle. Evet arkadaşlar. Ormanlık Nova Prospekt videolarına döndü.
Çalmak, çırpmak, rahatsızlık vermek değil.
Evet de dur.
Bak bak.
Hocam basamam. Arkadaşlar hiçbir fikrimiz yok şu an nerede olduğumuz hakkında.
Hep şöyle bir şey var. Biz demin espri yaptık. 911 arayalım diye.
Evet.
Aynı espri önden de gelmiş ve bunlar bu okulda okuyor. Ayrıca hepsi Amerikan. Sorma.
Şöyle garip garip yerlerden geçiyoruz.
Oğlum demin
Devam. Evet arkadaşlar, Batuhan'ın bok yemesiyle Colorado Springs'e geldik.
ay bir şey diyorlar ki bir şey bulduk dediler.
Yürüyoruz.
Demin ne olduğunu bir anlamadım. O ne dedim. Bir iki şey yaptı. Zaten bilmiyorlar ki dedi.
Yürüyoruz.
Ya biliyoruz. Öyle hayırlısı.
Öyle. Yürüyoruz. Yürümeye devam.
Kampüsü çok büyükmüş bu arada.
Evet arkadaşlar. Şu an halen daha tabii ki de ne bilmiyoruz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz ama bilemiyorum. Yürüyoruz sadece. Neden? Nasıl? Nerede? Hiçbir fikrimiz yok.
Şeyimiz artıyor.
Neymiş?
Günlük adım hedefimiz.
Kanka.
Şey, Chick-fil-A'de In-N-Out'e.
Arkadaşlar bilin bakalım. Bir saat oldu bu arada son videodan bu yana. Ne oldu? Hala daha nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Hala yürüyoruz. Evet. Öyle. Demin iki.
Evet.
Evet arkadaşlar, nereye geldik?
Şarj istasyonuna. Çünkü yaklaşık 200 mil yol yaptık.
Arabamızın şarjı bitiyor.
Şu an tam 200 mildeyiz bu arada.
200 mil yol yaptığımız için doğal olarak şarja ihtiyacımız oldu. Şimdi hemencecik arabamızdan iniyoruz ve electrical charge. Devam. Evet.
Arabayı da açık bırak.
Arabamız acıktı.
Anahtarı al. Sakın kapıyı kapama.
Uygulama indiriliyor.
Hocam telefon numaramı niye ifşa attın?
Bir şey değil. Tam girmemiştim. God bless you my man.
Diyor.
Yoldan geleni gördünüz mü?
Ne oldu?
Çok güzel şimşek çaktı.
Evet.
Olur öyle şey.
Yuşa Bey'den alacağım onları. Daha sonra ekleyeceğim.
Tabii.
Sıkıntılı bir gün.
Güzel bir gündü.
Şu anda da
Ama sıkıntılı işte.
Şimdi şarjımız bitti bitecek. O yüzden şarj ediyoruz.
Eve götürür de yarın arabayı teslim edemeyiz işte.
Eve götürür de evet.
17 oldu bile.
%30 şarj yeter buna ya.
30 çok bile.
Kanka 20'de okey bence. O 20-25 falan.
Devam.
Devam ya.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Arabanın başındayız. Hızlıca bir üst baş değişimi, hazırlık ve devam. <laughs> Bakalım nereye gideceğiz şimdi. Yaklaşık 200 mil yol yaptık bir günde. Öyle. Bizimkileri bekliyorum. Bir yukarı çıktılar. 7-Eleven'dan da bir şeyler aldık. Yola devam. Nereye hiçbir fikrimiz yok. Evet arkadaşlar, bir adet Hamel aldık yoldan. Yazık, otostop çekiyordu. Gönlümüz el vermedi.
Buraları çok bilmiyorlarmış. Hani araba aldık ama nerelere gideceğimizi bilmiyoruz dediler. O yüzden yol gösteriyorum şu an. O şekilde. Gençler görsün, eğlensin diye.
Tabii. Yani Google Maps açtık, ondan gidiyoruz şu anda. Çocuğun evine 20 dakika gösteriyor. Yazık, yürüyecek de en az 2 saat. Öyle. Buradan da günü bitireceğiz galiba.
Evet.
Buradan da videoyu noktalayalım.
Bu
Herkese iyi geceler.
Yoğun bir gün oldu.
Bol şans.
tuhaf, yoğun, değişik günden güle güle herkese.
Bugün harika bir gündü.
Bugün harika.
Kaliteli bir gün.
Bol bol gezdiğimiz, yeri geldi çok eğlendik, yeri geldi bazı şeyler çok hızlı yaşandı. İyi geceler diliyoruz arkadaşlar hepinize. Görüşürüz.
İyi geceler.